Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar bu canlı yayında normalin dışında bir şey yapacağız ki bunu bir önceki hafta söylemiştim yanlış hatırlamıyorum. Normalde her hafta Kur'an'ın nüzul sürecine göre sırasıyla bir ayeti kendi bilgimiz dahilinde ele alıyoruz. Lakin ele alma amacımız veya şeklimiz bir tefsir çalışmasından ziyade Kur'an'ı hayata yansıtma, hayata taşıma amacına yönelik. Yani kendimizi Kur'an'ın bizatihi muhatabı olarak görüyoruz. Zaten öyleyiz de bu bilince kavuşmaya, ulaşmaya çalışıyoruz, erişmeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki evet bu ayet bana şu anda nazil oldu ve bu ayetteki yükümlülük artık her ne varsa bana şu anda yüklendi. Ben bundan öncesinde bu yükümlülüğü yerine getirmemişsem dahi buna hiç takılmıyorum. Bundan sonra bu emrin muhatabı olarak hayatımı sürdürmeye gayret edeceğim. Çalışacağım inşallah diyoruz. Arkadaşlar bir dakika telefonu sessize alayım. Evet tamam. Bu arada canlı yayında mobilden yapıyoruz. Geçen hafta da yapmıştık ve mobilden yaptığımızda ben yoklama formunu chatten gönderemiyorum bilmediğim için. Yani gerçi aslında zorlasam herhalde bulurum da burada zaten yazıyor. Yani ben çok karıştırmak istemiyorum açıkçası, riske atmak istemiyorum. Toplantıdan sonra, canlı yayından sonra WhatsApp gruplarına yine atılacak zaten yoklama formu inşallah. Arkadaşlar bu toplantımızda, bu sohbetimizde ne yapacağız? Geçen hafta da demiştim. Şimdi biz nazil olan ilk ayet grubu olan, herkesin bu konuda ittifak sağladığı husustur bu. Alak suresinin ilk 5 ayetini ele almaya çalıştık ve onu bitirdik. Şimdi yeni ayet grubuna geçeceğiz inşallah ki kimilerine göre bu Kalem suresidir, kimilerine göre Müzemmil suresidir. Bu konuda ihtilaf var. Biz kendi baz aldığımız listeye göre gideceğiz inşallah. Lakin daha evvel de söylediğim gibi her bir ayet grubunu bitirdikten sonra o ayet grubu ile ilgili böyle genel bir değerlendirme, öz bir değerlendirme yapıp sonrasında yeni ayet grubuna geçeceğiz inşallah. Ve bugünkü toplantıda da sohbette de Alak suresindeki ilk 5 ayetin genel bir değerlendirmesini yapacağız. Zaten her bir ayetle ilgili bir video var şu anda kanalda. Dolayısıyla o videolarda söylediklerimi burada tekrar etme niyetinde değilim. Sadece önemli hususları tekraren vurgulamak ve bizim bu ayetleri çalışırkenki bakış açımızı, amacımızı tekrardan gündeme getirmek istiyorum. Böyle derleyip toparlamak ve sonrasında da sohbeti nihayete erdirmek niyetindeyim. Şimdi arkadaşlar bu 5 ayette biz özellikle ilk ayet ve 3. ayet üzerine çok konuşmuştuk. Çünkü oku emri bu ayetlerde vardı. İlk ayette ve 3. ayetlerde biz birçok anlam aslında oradan çıkarmıştık. Yani kendi kafamızdan değil tabii, bakmış olduğumuz tefsirler, şunlar bunlar vesaire sonucunda.
Bizim ilk ayette nasıl çıkardığımız sonuçlar nelerdi? Yaratan Rabbinin adıyla oku nazil olan ilk ayet. Buradan en genel anlamda şimdi uzun uzun detaylı detaylı tekrar ilk videodaki gibi anlatmaya gerek yok. Zaten dileyenler o videoya gidip oradan uzun uzun dinleyebilirler. 50 küsur dakikalık bir videoydu. Genel anlamda biz nasıl özetlemiştik ilk ayetteki oku emrini? Demiştik ki buradaki bu oku emri en genel anlamda Müslümanca yaşama emridir. Çünkü biz okumadan bahsetmiştik orada ve demiştik ki bu okuma bizim bildiğimiz anlamda bir metni okuma değil. Her şeydir ve insan uyku dışındaki her anında bir okuma yapar. Orada örnekleri vermiştik. Mesela insanı okur, piyasayı okur, dizi filmleri, radyoları okur vesaire ve yaptığı okumalara göre isteyerek veya istemeyerek, farkında olarak veya olmayarak yaptığı okumalara göre hayatını şekillendirir. Dolayısıyla buradaki oku emri de yaratan Rabbinin adıyla, yani normal bir oku emri değil. Sadece Rabbinin adıyla oku da değil. Çünkü herkesin Rabbi farklı olabilir. Herkes kendisine farklı farklı şeyleri, kişileri Rab edinmiş olabilir. Lakin ayet tüm noktalardaki belirsizlikleri gideriyor. Yaratan Rabbinin adıyla, yani Allah'ın adıyla oku. Ya bizden yapmamız istenen okumada yaratan Rabbinin adıyla. Madem her zaman bir okuma içerisindeyiz uyku dışında ve yapmamız gereken okuma da yaratan Rabbimizin yani Allah'ın adıyla olmalı. Dolayısıyla biz buna en genel manada Müslümanca yaşamak anlamını vermiştik. Şimdi daha ilk ayetten bize Müslümanca yaşama emri yüklendi. Burada arkadaşlar şunu vurgulamak istiyorum. Bakın biz bu yola çıktığımız vakit dedik yani işte bizim metodumuz budur, yolumuz budur. Bizim sistemimiz bu şekilde işleyecek. Yani işte her gün, yani haftada iki kez canlı yayın, bu canlı yayınlarla ayetleri ele alma sırasına göre. Niçin bunu yapacağız dedik. Tekraren hatırlatmakta fayda görüyorum. Dedik ki evet biz bu ayetlerin muhatabıyız, buna şüphe yok. Kime sorarsak evet öyle biz bu ayetlerin muhatabıyız der. Ama acaba hayatımızda da böyle mi? Yani biz hayatımızla da bunu tasdik ediyor muyuz? Evet ben bu ayetin muhatabıyım. Eğer bir şeye muhatap olduğunuzun bilincindeyseniz ve bunu kabul ediyorsanız onun sizin hayatınıza pekala yansıması gerekir. Öyle mi peki? Yani muhatap olduğumuz ayetlerin hayatımızda yeri var mı? Hayatımıza yansıyor mu? Bakanlar görebiliyor mu? Anlayabiliyor mu? İşte bu tartışılır ve maalesef çoğumuzda ben genel anlamda kullanıyorum. Yani ümmeti Muhammed bazında söylüyorum ya da sadece Türkiye'deki Müslümanlar üzerinde de söylesem geçerli olur kanımca. Çoğumuzda bu konuda çok ciddi noksanlıklar var. Dolayısıyla dedi ki biz bu konuyu yeniden ele alalım, yeniden masaya yatıralım. Yani biz bu ayetlerin muhatabıyız ve bunu tekrardan tabiri caizse masaya yatıralım. Dolayısıyla ayetleri tekrardan tek tek gündemimize alalım ama bu bilinçle alalım. Bakın bu ayet bana nazil oldu. Şu anda bana nazil oldu. Dolayısıyla ben bundan sonra hayatımı bu ayete göre idame ettirmeliyim, devam ettirmeliyim. Bundan öncesinde yaptıysam yapmadıysam artık bununla ilgilenmiyorum. Bundan sonrasında bak ben artık öğrendim. Evet bu ayetin muhatabı benim. Ben bunu kabul ediyorum. Hatta bu da aslında Alak suresindeki ilk 5 ayetten çıkıyor. Muhatabın kim olduğu, onun neden muhatap olması gerektiği. Yani biz bunu zaten istesek de istemesek de kabul ediyoruz. İlk ayetlerde de bu var.
Ve bu bu kadar güzel bir hikmet ki yani sen bunu bilmiyorsan da bak burada netleşti daha ilk ayetlerde. Ben bunun muhatabıyım. Bunun muhatabı olmam gerekiyor ve seve seve bunu yapmam gerekiyor. Yine ilk ayetlerden biz bunu anlayabilmiştik, bunu söylemiştik. Madem öyle o zaman ben neye muhatap olduğumu bileyim. Bu muhatap olduğum şeylerin bana ne yüklediğini bileyim. Nasıl bir misyon, vazife, yükümlülük yüklediğini bileyim. Ve bundan sonra da hayatımı buna göre idame ettireyim. Biz bu amaçtan dolayı ayetleri nüzul sürecine göre sırasıyla bu amaca yönelik bir şekilde ele almaya başladık. Ve şimdi bakın daha ilk ayette bize çok genel, çok kapsamlı, çok büyük bir yükümlülük yüklendi. Müslümanca yaşamak. Birazdan yine bununla alakalı biraz detay kısımlarına gireceğiz inşallah. Yine diğer ayetlerde bununla ilgili bunu destekleyen, pekiştiren bazı hususiyetler var. Şimdi arkadaşlar her birimiz az çok, yani her bir Müslümana Müslümanca yaşa dediğin zaman az çok bazı şeyleri anlar. Yani genel manada evet Müslümanca yaşamak nedir, ne demektir, bana nasıl şeyler yükler, ne yapmamı gerektirir ve ne yapmamamı gerektirir. Az çok hepimizin kafasında bir şeyler bilir. Da belirmiyorsa da ki beliriyor da ya da eksik beliriyorsa da biz süre içerisinde devam ettikçe, yani Kur'an'daki ayetleri böyle tek tek ele almaya devam ettikçe Allah'ın izniyle bize neler yüklendiğini daha iyi göreceğiz. Müslümanca yaşamanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacağız inşallah. Dolayısıyla bunu bir kenara not etmeliyiz. Müslümanca yaşamalıyız. Yaratan Rabbimizin adıyla okumalıyız. Bu bir kenara not edilmeli. Yani biz bu ayetlerden ne çıkarıyoruz? Bu ayetlerin muhatabı olarak bizlere nasıl yükümlülükler yükleniyor? Birinci sıraya bunu yazalım. Müslümanca yaşayacağız. İkincisi, yaratan Rabbinin adıyla oku ayetinde bence değindiğimiz güzel hususlardan biriydi. Ve çok önemli bir husus olduğunu düşünüyorum. Oradaki Rab kavramı üzerine biraz konuşmuştuk. Ve orada şunu demiştik ki bence bu cümle çok çarpıcı, yani bizi sarsması gereken bir cümle. Rab kavramının anlamlarından biri de terbiye edici demekti. Birçok anlamı vardı. Anlamlarından biri terbiye edici demek. Ve biz demiştik ki eğer biz Rabbimiz Allah'tır dersek bu anlamıyla, bu anlamı baz aldığımızda ne demiş oluyoruz? Benim terbiye edicim Allah'tır. Şimdi ben bunu dersem, bunu kabul edersem beklenen şey ne olur? Senin Müslümanca yaşaman gerekir. Çünkü madem Allah'ı kendi terbiye edicin olarak kabul ediyorsun, o vakit buna göre bir hayat sürmen lazım. Allah'ın çizdiği yolda yürümüş olman lazım. Buradaki terbiyeyi birçok şey katabiliriz. Mesela bir Müslümanın, Rabbim Allah'tır diyen bir Müslümanın gıybet etmesi kesinlikle bu lafla taban tabana çakışır. Bak senin terbiye edicin Allah, terbiye edicin olan Allah diyor ki gıybet etme. Sen gıybet ediyorsun ve Rabbim Allah'tır diyorsun. Taban tabana çakışır. Bunu açıklayamazsın. Hırsızlığı açıklayamazsın, yalanı açıklayamazsın, iftirayı açıklayamazsın, namaz kılmamayı açıklayamazsın vesaire. Birçok hususiyet bunun içine giriyor. Büyüklerine karşı, hele hele de anne babaya karşı saygısızlık yapmayı, ses tonunu dahi yükseltmeyi açıklayamazsın vesaire vesaire.
Burada hatta şu cümleyi de söylemiştik. Çarpıcı olan kısmı bu bence. Mesela demiştik ki bir gayrimüslim veya bir İslam düşmanı gelse sana dese ki senin Rabbin kim? Dersin ki Allah. O da diyecek ki yani terbiye edicin Allah'tır. Doğru mu? Evet. Bak sen böyle yapıyorsun. Yani mesela diyelim ki bak sen gıybet ediyorsun ya da yalan konuşuyorsun ya da işte namaz kılmıyorsun veya hırsızlık yapıyorsun. Madem sen bunları yapıyorsun ve diyorsun ki bilinçli bir şekilde diyorsun ki Rabbim de Allah'tır, yani terbiye edicim Allah'tır. O zaman demek ki haşa, demek ki senin Rabbin Allah bunları yapmanı veya yapmamanı sana emrediyor. Bu şekilde terbiye ediyor. Haşa gibi bir anlamı karşı taraf, yani bu zemini, bunu söyleme zeminini karşı tarafa maalesef sunmuş oluruz. Ciddi bir hususiyettir. Mesela ben arkadaşlar her namazdan sonra şöyle bir dua ederim. Allah'ım, Rabbim Allah, beni Rabbim Allah'tır sözüne layık kıl. Beni, yaşantımı, hayatımı Rabbim Allah'tır sözüne layık kıl. Hani temsiliyet var ya, birazdan yanlış hatırlamıyorsam 3. ayette oraya da gireceğiz biraz. Yani ben Rabbim Allah'tır diyorum. Ben Müslümanım diyorum. Bir İslam'ı, Müslümanlığı temsiliyet makamına oturmuş oldum böylece. Bunun hakkını vermem lazım. Aksi takdirde İslam düşmanlarının, insanların İslam'a iftira atmasına zemin hazırlamış olurum. Allah muhafaza, ciddi bir vebaldir. İlk ayetten genel anlamıyla, ilk ayeti ele aldığımız video 50 dakikadan uzundu yanlış hatırlamıyorsam. Burada dediğim gibi öz bir değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Genel anlamıyla bunları aldık mı? Yani mesela şu anda not alıyorsanız bunları not alabilirsiniz. Ki ben bu sohbetten sonra bunları şablonlaştırmayı düşünüyorum. Hani ilk 5 ayetten bize çıkan böyle dersler özet mahiyetinde. Hani bunları madde madde yazmayı düşünüyorum ki her zaman gözümüzün önünde olsun. Ne dedik? Dedik ki Müslümanca yaşamak dedik. Yani bizi yaratan Rabbimizin, yani Allah'ın adıyla okumak. Okuma da her zaman oluyor. Uyku dışındaki her anda oluyor. O zaman demek ki her zamanımızda, her anımızda Müslümanca yaşamalıyız. Yaratan Rabbimizin adıyla okuyacaksak, okunmamız gerekiyorsa eğer. Sonrasında bu Rab kavramına girdik. Az önce söyledim zaten. Bence çok önemli bir husus. Buna dikkat etmeliyiz. Bir diğer ayet, o insanı bir kan pıhtısından yarattı. Buraya da ikinci videoyu eğer izlediyseniz ya da o sohbete zaten katılmışsanız genel olarak şunu söylemiştik. Bu ayetten bize nasıl dersler çıkıyor? Az evvel de söyledim ya. Bu ilk ayetteki emrin, yani yaratan Rabbinin adıyla oku emrinin muhatabı kimdir? Bu netleşiyor. Kimmiş? Bizmişiz, insanlarmış. Peki insan bu emrin neden muhatabıdır? Yani bu emre neden muhatap olduğumuz da netleşiyor. Yani bunlar tescillenmiş oluyor. Muhatap sensin ve bak şu sebeplerden dolayı muhatapsın kardeşim. Netleşti, tescillendi. İtiraz edemiyorsun. Niye itiraz edemiyorsun? Çünkü sahip olduğun en büyük şeref bu yükümlülüğü beraberinde getiriyor. Nedir o? Her şeyi ve herkesi yaratan Allah'ın seni kendisine muhatap kabul edip sana kendi bilgisinden aktarması şerefi. Yani vahiy. İşte bak vahiy nedir? Budur. Yaratan Rabbin adıyla oku. Hem de ilk vahiy. İşte bu en büyük şeref beraberinde bu emri yükümlülüğü getirdiği için senin zaten seve seve bunu kabul etmen gerekir. Buna muhatap olman zaten seni sevindirmeli, şereflendirmeli. Yani seve seve bunu yapmalısın. Öyle yani zorunluluktan istemeye istemeye de değil. Böyle olması gerekir.
Buradan bunları da anladık. Hani biraz da uzun konuşmuştuk. İnsanın hani kan pıhtısından yaratılması şu bu vesaire. Hani orada bu aslında biraz bunu şerefe atfetmiştik. O şeref hususuna bak, sen nasıl bir varlıktın? Allah seni nasıl bir varlığa getirdi? Ve diğer varlıklara karşı da sen nasıl bir şeref bahsetti? Sen böyle bir varlıkken Allah, koskoca Allah seni kendisine muhatap kabul etti vesaire. Yani bu söylediklerimizi biraz daha detaylandıran, temellendiren hususiyetlerden bahsetmiştik genel anlamıyla. Yani ikinci ayetle de bu tescillenmiş oldu. Kimdir muhatap ve neden muhataptır? Niye buna muhatap olmalı? Neden seve seve bu muhataplığı, yükümlülüğü kabul etmeli? Üçüncü ayet, işte burası çok güzel. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bu üçüncü ayetin başındaki ikinci kez gelen oku emri. Bunu hatırlarsanız üç şey, yani iki başlık altında üç hususiyet yüklemiştik ve çok çok önemli hususiyetlerdi. Yani biz şu anda bu ayetler bize nazil olmuş bilinciyle ele almaya çalışıyoruz ya. Şu anda mesela biz bu 5 ayeti ele aldık mı? Yaklaşık herhalde bir 3-4 hafta sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir ay diyelim. Çünkü haftada iki toplantı yapıyoruz sadece. Yaklaşık bir aylık süreçte bu 5 ayeti kendi bilgimiz dahilinde ele almaya çalıştık. Madem ki o zaman biz bize nazil oluyormuş bilinciyle hayatımıza yansıtma amacıyla ele almaya çalışıyoruz. O vakit bunları not alacağız ve bu dakikadan itibaren bunları hayatımıza yansıtma gayreti içerisinde olacağız arkadaşlar. Olmalıyız lütfen. Buradaki ikinci oku emrine birkaç şey yüklemiştik. Birincisi ne demiştik arkadaşlar? Oku birinci ayette geldi. Burada üçüncü ayette bir daha oku geldi. Yani biz bu ne anlama geliyor demiştik. Yani sürekli oku. İşte buradan ne demiştik? Şimdi biz oku emrine başta en genel anlamda Müslümanca yaşamak dedik ya. Ve ilk ayet için özet anlamda ne dedik? Bu emirden biz Müslümanca yaşamayı anlıyoruz dedik. İşte burada bu husus, bu emir biraz daha detaylandırılıyor. Her zaman sürekli oku. Yani sürekli Müslümanca yaşa. Her zamanda, her mekanda, her yerde Müslümanca yaşa. Yani videoda, bu ayet üzerine konuştuğumuz videoda biraz daha detaylandırmıştık ya. Hazır Ramazan ayı da yaklaşmışken yaklaşık bir iki ay kaldı. Yani sadece belli bir ayın, işte bir Ramazan ayının ya da belli bir zamanın Müslümanı olmayalım. Zaman açısından bir sınırlılık yok. Ya da sadece belli bir yerin, atıyorum bir mescidin, bir medresenin, bir caminin ya da böyle bir yere gittiğimizde atıyorum mesela diyelim ki Kabe'ye gittik, hacca gittik. Orada böyle Müslümanca yaşıyoruz. O şeyi tattık yani. Sonra geldik buraya, tekrardan o gitti. Bu değil. Yani mekan ve zaman konusunda herhangi bir sınırlama kesinlikle yok. Her zaman ve her yerde Müslümanca yaşamalıyız. İlk ayette verilen emir burada biraz daha detaylandırılıyor. Bir, bunu söylemiştik. Demiştik ki bu ikinci oku emri bize her zaman sürekli okumayı ifade eder, gösterir demiştik. Bir de demiştik ki şu şekilde yorumlamıştık ki bunlar hani benim kendi şahsi düşüncelerim değil. Okuduğum tefsirlerden öğrendiklerimi, anladıklarımı sizlere aktarıyorum. İlkindeki oku emri kendine oku, kendin için oku. İkincisindeki yani bu üçüncü ayetteki oku emri de başkalarına oku. Buradan iki önemli kavram, iki çok önemli kavram çıkmıştı. Neydi onlar? Temsil ve tebliğ.
Hatta bugün diye yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşımız kanaldaki bir videonun altına da yazmıştı. Tebliğ konusuyla ilgili de bir video yapılırsa güzel olur diye. Sanırım buna atfen söylemişti. Bu ikinci anlamdan, ikinci bakış açısından da bu iki önemli husus ortaya çıkmıştı. Yani ilkinde bu ilk birinci ayetteki oku emrinden kendini oku, kendin için oku. İkincisinde burada ise üçüncü ayetteki oku emrinde ise başkalarını oku. Yani tebliğ. Yani başkalarını okuman için ne yapman lazım? Zaten bakın önce dedik ya, önce kendine oku, kendin için oku. Yani önce sen yaşa. İşte bu ikinci ayette de başkalarına oku, yani tebliğ et. Yani evvela temsil, akabinde tebliğ. Peki şimdi eğer not alıyorsanız ya da ben inşallah toplantıdan sonra şablonlaştıracağımda ekleyeceğim şeyler neler oldu? Temsil geldi, tebliğ geldi. Ve bu temsilden önce de, bunlardan önce de her zaman yaşamak geldi. Yani bu da temsille bağlantılı aslında. Yani Müslümanca yaşayacağız. Orada o Rab kavramı ile ilgili yaptığımız açıklama bence özel bir açıklama. Onu bir yere yazacağız. Akabinde bunları kendi arasında bağlantılı bir şekilde anlatacaksak evvela Müslümanca yaşama emri geldi. Bu Müslümanca yaşamayı ne zaman yapacağız? Nerede yapacağız? Her zaman ve her yerde. Yani her zaman ve her yerde Müslümanca yaşayacağız. İslam'ı temsil edeceğiz ve bu temsil ettiğimiz, yaşadığımız İslam'ı da anlatacağız. Demek ki sadece Müslümanca yaşamak, yani kendine yaşamakla, evet ben kendi ibadetlerimi yerine getiriyorum, yapmam gereken şeyleri yapıyorum, yapmamam gereken şeyleri yapmıyorum dersek, tebliği bunun dışında tutarsak da olmazmış. Yani Müslümanca yaşayacağız ve Müslümanca yaşatmaya çalışacağız. Başkalarının da Müslümanca yaşamasına vesile olmak için çalışacakmışız. Bu da bize yüklendi mi? Yani demek ki pasif kalma, pasif durma, pasif olma gibi bir ihtimalimiz var mıymış? Yokmuş. Peki bu tercih meselesi miymiş? Hani ya ben pasif kalmayı tercih ederim. Tamam hadi ben de aktif olayım, tebliğ yapayım. Hayır. Yani tebliğ meselesi, pasif aktif kalma olayı bu hususla ilgili. Tercih meselesi değilmiş. Daha nazil olan ilk ayetlerde Allah'ın bize yüklediği bir vazife imiş. Bu ikisi çok önemli. Gerçekten önemli. Bunların üzerine belki Allah nasip ederse ileride müstakil videolar da yapabiliriz. Özellikle tebliğ hususunda. Lakin bu vazifeleri üstlendik arkadaşlar. Bakın bu ayetler bize şu anda nazil oldu ve bu vazifeler yüklendi. Bunun öncesinde biz temsil ettik etmedik, tebliğ ettik etmedik. Onunla ilgilenmeyelim. Yani ona pişmanlık duymanın şu anda bir anlamı yok. Şu anda bize düşen temsil etmiyorsak temsil etmeye başlamak, temsil etmeye çalışmak, tebliğ etmiyorsak bunu yerine getirmeye çalışmak. Bunu yapabilmek için ne lazım, ne bilmem lazım, nasıl yapılır bunları öğrenmek ve işe başlamak. Bunlar şu anda bize yüklendi. Temsil ve tebliğ. Sonrasındaki iki ayet aslında arkadaşlar yaklaşık olarak 18,5 dakika olmuş. Sonrasındaki iki ayet hakkında aslında genel bir, yani şükür kavramı, şükür ve tefekkür, bu iki kavramla aslında özetleyebiliriz sanırım. O kalemle yazmayı öğretti insana, 4. ayet. O kalemle yazmayı öğretti. 5. ayet insana bilmediğini öğretti.
Bu iki ayetin aslında kendisiyle yani zaten mealinden dahi belli, yani bizzat yüzünden okuyunca dahi arasında bir bağlantı olduğu zaten anlaşılabiliyor. Bu iki kendi arasında bağlantılı ve aynı hususiyetlerle ilgili aslında ve yaptığımız videolarda da yine şu ankine nazaran daha uzun konuştuk tabii ama genel anlamda benim anladığım kadarıyla şükür ve tefekkür üzerinde bunları bağdaştırabiliriz. Burada bahsedilenler üzerine ciddi bir tefekkür ki zaten bu tefekkürün gerektireceği şükür. Bu tefekkür yaparsak çünkü zaten o beraberinde şükrü getirir. Hakkını verirsek bu tefekkürün gerçekten bir oturur bunun üzerine düşünürsek, tefekkür edersek bu zaten beraberinde şükrü getirecektir. Mesela 4. ayet üzerine konuştuğumuz videoda kalem hususunda özellikle yazı konusunda, yazma hususunda biraz daha detaylı konuşmuştuk. Bunun önemi hakkında biraz dilimiz döndüğünce konuşmaya çalışmıştık. Yani bunların üzerine bence ciddi bir tefekkür ve bunu zaten beraberinde getireceği şükür. Şükür arkadaşlar fazlaca önemli bir hususiyet. Çünkü nereye baksanız aslında şükrü gerektiren bir hususiyet görüyorsunuz ve bu sadece sizin gördüğünüz. Bizim daha bilmediğimiz, yani şükrünü ifa etmemiz gereken ama bizim daha farkında dahi olmadığımız, idrakinde bile olmadığımız o kadar fazla nimet var ki. Mesela o videolardan birinde özellikle şu naçizane tavsiyeyi vermiştik. Her gün mesela 2 rekat şükür namazı kılmak hem bu hususta şükrü ifade etme hususunda bize yardımcı olur hem de kesinlikle kişinin maneviyatına, ruhuna iyi gelir. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyebilirim. Hani burada yine tavsiye babında bu ikisiyle alakalı. Mesela günün bir vaktinde eğer gececiyseniz gecenin ilerleyen saatlerinde ama erkenciyseniz de sabahın erken bir vaktinde, yani genelde insanların uykuda olduğu bir vakitte mesela günün böyle sessiz olduğu bir vakitte mesela oturup seccadenin üzerinde veya başka bir yerde ya da dışarı bakıp illa oturmak şart değil. Yani o vakti özel olarak aslında tefekküre ayırdığımızda mesela hadi ben bu süre içerisinde örnek veriyorum yarım saat içerisinde 15 dakika içerisinde bir tefekkür edeyim. Allah'ın bize, bana bahşettiği nimetleri düşünmeye çalışayım. Bunların idrakinde olmaya çalışayım ve bunların şükrünü eda edeyim. Bir düşüneyim mesela. Sadece kendinizin sahip olduğu nimetleri dahi o sürede düşünmekten aciz kalırsınız, kalırız. Çünkü insan vücudunda o kadar fazla nimet var ki. Ve mesela bu ayetler üzerine düşünürsek, mesela kalem üzerine, yazmak üzerine, yazı üzerine, bilmediğimiz şeyler, biz nasıl öğreniyoruz, hangi hususiyetlerle öğreniyoruz, öğrenme araçları nelerdir saymıştık, 3 tanedir demiştik vesaire. Bu araçlar nelerdir, bu araçlar bize kim bahşetti, biz nasıl sahip olduk vesaire vesaire. Yani biz bilgilere nereden sahip oluyoruz, bu hangi bilgilere sahip oluyoruz ya da bu öğrenme kaynaklarımızı hangi bilgiler için kullanıyoruz, bu öğrendiğimiz bilgileri ne için kullanıyoruz vesaire. Yani biraz aslında bu tefekkür hususunda derinleşsek, her günün belli bir vaktini buna versek kesinlikle ruhumuza çok iyi gelir ve o anlar günümüzün en özel anları olabilir. Evet arkadaşlar 21,5 dakika olmuş. Ben de çok uzatma taraftarı değilim ama Allah var şu anda o kadar uzatasım var ki özellikle bu ilk ayetlerdeki emirler. Çünkü ben bu noktayı her ne kadar söylesem de sanki yetersiz kalıyormuş gibi hissediyorum. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Dolayısıyla bir kere daha söyleyeceğim affınıza sığınarak.
Bakın biz bu yola niçin çıktık? Dedik ki biz bu ayetleri o an bize nazil oluyormuş gibi anlamaya, algılamaya çalışacağız ve yaşamaya çalışacağız. Yani bu bilinçle yola çıkıyoruz. O ayetler bize o an nazil oluyormuş bilinciyle yola çıkacağız ve o ayetleri hayatımıza yansıtma, hayatımıza taşıma, yaşama, o ayetleri yaşama amacını güdeceğiz dedik. Dolayısıyla bakın bu ayetleri şimdi bize nazil oluyormuş bilinciyle ele almış olmamız lazım ve buradan çıkan bazı sonuçları az evvel öz bir şekilde derledim. Şu anda ne yapmamız lazım? Bize düşen bu sonuçları, madem bize şu anda nazil oluyor, bu sonuçları hayatımıza, bu yükümlülükleri hayatımıza taşıma gayreti içerisinde olmalıyız şu anda. Mesela Müslümanca yaşamak, her yerde ve her zamanda İslam'ı, Müslümanlığı temsil etmek her yönümüzle ve hayatımızla ve hayatımızın her zamanında, her yerinde tebliğ vazifesiyle mesela gibi, şükürle mesela, tefekkürle mesela gibi. Bunlar, bu ayetler bize şu an nazil oldu ve biz bu ayetlerden sadece bilgimiz dahilinde bu sonuçları çıkarabildik. Dolayısıyla şu anda bize düşen bu sonuçları hayatımıza taşıma, yansıtma, yaşama mücadelesini, gayretini vermektir. Amacımız, gayemiz bu olmalı şu anda. Burada arkadaşlar videoyu nihayet erdirelim. Dediğim gibi ben Allah'ın izniyle bir şablon hazırlarım bu hususlarla ilgili ve özellikle mesela sizlerle bu hususta interaktif bir iletişimde kalmayı düşünüyorum. Mesela ara ara sizleri bu hususta yoklamak istiyorum. Evvela kendimi ve akabinde sizleri. Mesela durum nasıl? Hani ilerleme durumu nasıl? Var mı bir gelişme? Bu hususileri hayata aktarma noktasında ne durumdasın gibi mesela. Hani bu hususun canlılığını taze tutabilmek için, hani diri tutabilmek için bu hususu, bu mücadelenin her an hayatımızda olması gerektiğini gündeme getirmek için, bu hususu unutturmamak için arada böyle şeyler yapmayı da düşünüyorum aslında. İstiyorum da çünkü. Çünkü sadece kuru sözler değil bunlar ve sadece sohbetini yaptık bitti. Yani bu sohbetleri yapmadan önceki ben ile yaptıktan sonraki ben aynı olmasın. Bu bizim en başta amacımıza, metodumuza zaten ters olur. Yolumuza ters olur. Dolayısıyla burada şimdi videoyu bitirelim Allah'ın izniyle. Bugün pazar. Dolayısıyla bir sonraki videomuz inşallah cumartesi günü. Orada Kalem suresinden başlayacağız. Dediğim gibi Kalem ve Müzzemmil suresi hususunda ihtilaf var. Lakin bizim baz aldığımız liste Kalem suresi olduğunu söylüyor ikinci nazil olan ayet grubunun. Dolayısıyla biz de o şekilde gideceğiz inşallah. Mesela Suyuti de bu görüşü destekleyenler arasında. Yarın değil, önümüzdeki cumartesi günü inşallah Kalem suresinin birinci ayeti üzerinde yine bu amaçlarla bu şekilde ele alma, üzerine hakkında konuşma için, hakkında konuşmak için görüşmek dileğiyle diyeyim ve burada canlı yayını bitirelim. Allah'a emanet olun. Ömrünüz hayırla ve bereketle kalsın.